Son günlerin en önemli konularından birisi malum seçimden sonra değişim. Değişelim, değişmeyelim, herkes bir şey söylüyor. Peki değişimin ne olduğunu biliyor muyuz acaba? Ne demektir değişim? Ben size bugün bunun hem bir bilimsel yönünü açıklamaya çalışacağım, hem de farklı bir bakış açısıyla nasıl değişebiliriz? Değişmek çok kolay mıdır biliyor musunuz? Aslında değildir. Çünkü değişim yenilikçilik demektir. Yeni bir şeyler getirir. Ama değişim efor ister, enerji ister ve çaba sarf etmenizi gerektirir. Yani pahalı bir iştir aslında değişim. Değişmemek ise ortamı ya da durumunuzu korumaksa enerji sarfiyatı istemez. Yani rahatlık sağlar. Fazla bir efor istemez. O yüzden de insanların çoğu değişim istemezler. Çünkü değişim korkutur. Fakat değiştiği zaman ise başarı getirir aslında. İşte dünyayı değiştiren insanlar, dünyada değişim getiren insanlar bu riski göze alan insanlardır. O yüzden bu riski göze aldığımız zaman hayatta büyük şeyler kazanırız. Ama maalesef iç yapısal olarak insanların çoğu rahatı ve efor sarf etmemeyi seçtiği için değişim çok kolay olmaz.